Feza oğlum düzelt şu papyonunu. Heh, bak düğünde de öyle abuk subuk hareketler yapıp beni rezil etme ha, gözün seveyim.
Tamam abi merak etme ya. Abi ama bir şey soracağım. Şimdi biz düğüne kız tarafı olarak mı gidiyoruz yoksa erkek tarafı olarak mı?
<laughs> Vallahi inanır mısın Feza, düğünden kimseyi tanımıyorum ben. Gelinin babası bizim hayranımızmış. İlla ki gelin, illa ki gelin düğüne dedi dedi, gelinin şahidi olacakmışız biz.
<laughs> Yapma ya. Oluruz abi. Bak ben çok güzel şahit olurum ha. Peki güzel yemek var mı? Sen onu söyle.
Ulan Feza, ulan Feza, ne pis adamsın oğlum sen. Geç şuraya biraz da sen kullan, ben arka koltukta uyuyacağım biraz. Heh.
Tamam abi dur, ayağını gazdan çekme, ben geçiyorum.
Tamam, 1, 2, 3, hoppa be. Oha be, oha be, burada da mı be kardeşim, oha ama ya.
Konuşma ya. Feyyaz abi istersen bagajı açayım da orada uyu. Loş ortam ha.
Yok oğlum, geçen sefer ayak kokusundan boğuluyordum orada. Lastik ayakkabılarını doldurmuşsun.
<laughs> Tamam abi tamam. Ben düğün gezegenine gelince uyandırırım seni. Feyyaz abi. Feyyaz abi alo. Ya Feyyaz abi.
Ha, ne?
Abi bravo sana yani. Hani bilim kurgu filmlerinde görüyoruz adamlar uzun yolculuklarda böyle bir kapsülün içine girip 2 ay uyuyorlar. Ama var ya senin böyle bir paltonun kocuğun altında böyle 2 ay uyuman pes valla.
Oğlum 2 aydır uykusuz mu kullanıyorsun aracı? Kaza yaparsın lan, öldüreceksin mi bizi?
Abi hem 2 ay uyuyorsun hem de bana kızıyorsun. Abi ayıp ama ya.
Oğlum uyandırsana hayret bir şey ya. Bak çatalım da açık kalmış, zaten üşütmüşüm orada. Ne oldu, geldik mi düğün yerine Feza?
Belli olmuyor mu abi, şuraya baksana. Ya damat hangisi acaba? Bahşiş isteyelim. <laughs>
Saçmalama Feza, karizmamızı mı çizdireceksin? Yürü gelinin babasını bulalım.
Abi biraz geç kaldık galiba. Baksana nikah kıyılmış, kasap havasına geçmişler.
Evet evet ya, ayıp oldu gelinin babasına. Neyse gel halaya girelim bari. Açılın bakalım gençler. Haydi hop. Ay hey hey hey.
<laughs> Abi ya bu uzaylıların alayı çetin oluyormuş diye duydum. Bizi bozmasın.
Ya nasıl çetin oluyormuş ya, bildiğin halay işte. Hopay.
Abi bunlar şimdi böyle normal başlayıp gittikçe hızlanıyorlarmış. Işık hızına ulaşana kadar dönüyorlarmış valla.
<laughs> Ya saçmalama Feza, ışık hızında halay mı çekilir? Kim atmış la onu? <laughs> Hoppa.
Abi abi bak fark ettiysen gittikçe hızlanıyoruz. Bak ayakların yerden kesildi, görmüyor musun?
Ala lan harbiden lan. Beyler yavaş olun oğlum, sürüklemeyin lan beni. Alo. Oğlum bu nasıl kasap havası? Kasap havası değil sanki, psikopat havası lan bu.
Abi, abi ben fena alıyorum. Ama durdurun, durdurun ya.
Eyvah Feza iyi misin? Anam Feza döne döne kafayı buldu. Ya dur dur dur.
Oy, oh, neyse kabus bitti. İyi misin lan Feza?
Süperim abi. Var mı benden güzeli be? Tit. Damat nerede? 100 dolar takacağım damada. Damat.
Eyvah eyvah, bu döne döne iyice kelle olmuş. Başımıza bir iş gelmeden kaçalım. Yürü Feza, yürü.
Yo, hayatta olmaz abicim. Daha havaya ateş atacağız. Bu nasıl düğün ya? Lazer tabancası olan yok mu?
Oğlum saçmalama Feza. Bırak şimdi lazeri mazeri, yürü.
Ya bir dur abi ya. Hey, gel kardeşim buraya gel. Bak bakayım ana ne güzel lazermiş bu. Helal kardeşim. En büyük damat bizim damat. Hadi oğlum biu ciu ciu. <laughs> En büyük damat bizim damat. Ya kardeşim durun, ne yapıyorsunuz ya?
Eyvah eyvah eyvah. Anam giriştiler.
Ya abi bu uzaylılar ne medeniyetsiz insanlarmış ya. Ufacık bir şeyde birbirlerine giriyorlar.
Feza sus Feza sus, yoksa ben sana gireceğim şimdi. Çabuk sıvışalım buradan hadi.
Sayın seyirciler, şu anda aldığımız bir habere göre Zargon gezegenindeki bir düğün töreninde uzay magandaları yine olay çıkardı.
Ana abi kamera bak bak merhaba.
Merhaba kamera. Hangi kanal?
Merhaba.
<laughs> Alo.
Görüntülerini izlediğiniz bu magandaların havaya ateş açması sonucu düşen uzay gemisiyle düğün sahipleri arasında kavga çıktı. Yetkililer olayların hala yatıştırılamadığını, gittikçe büyümesinden korktuğunu açıkladı. Görüntülerini izlediğiniz bu magandalar olaydan sonra kayıplara karıştı. Görüntülerini izlediğiniz bu magandaları görenlerin veya tanıyanların en yakın uzay güvenlik birimine haber vermeleri gerekiyor.
<laughs> Ben tanıyorum oğlum bunları. Bunlar biziz. Hadi hemen gidip kendimize haber verelim.
Ana abi biz.
<laughs> Aya hadi gel.
<laughs>
<laughs>